Abla cebimde 5 kuruş para yok. Otobüse binecek param yok. Kapakta yürüyerek gidiyorum ben.
Tayyip'in suçu mu? Tayyip Erdoğan gibi başka başımıza gelmez. Fakirin başı ya.
Sen bulamazsın adamı ki.
Bulamayız. Ama halkımız biz ya, biz hırsızız. Türkiye hırsız. Tayyip Erdoğan hırsız değil, Türk halkı hırsız. Ben şu an kredi karttan ev aldım. O zaman ben nerede ev alacağım? Kimin sayesinde ev aldık?
Kredi kartını alacak.
Tayyip Erdoğan'dan aldım. Tayyip Erdoğan'a Allah saçımız kadar uzun ömür versin.
Hep soruyor telefon kaç para yazıyor. Telefon kaç paralık değil. Kaç paralık senin telefon?
5 milyar.
He?
5 milyar.
Benim kaç paralık?
E bana ne? Çalış al abi. Çalış al.
Nasıl çalışan? He?
Bunu sakın aklından çıkarmayın.
Nasıl mı?
Tayyip çıksın da göreceğiz babası. Türkiye'nin ne oluyor? Tayyip baba çıksın da gör.
Neyi?
Allah razı olsun. Tayyip Erdoğan gibi başkan gelemez. Tayyip çıksın da o zaman görüşeceğiniz böyle bakın.
Kaç neyi?
Bu duruma gelebileceğim.
Peki abi. Sabah akşam petrole zam yapılır mı? He?
Neyi abi anlamadım.
Sabah akşam petrole zam yapılır mı? Asgari ücrete zam yapıyorsun. Şu anda ben Kızılpınar'dan buraya geleyim 6.30'a. Önceden ben 3.30'a giderim. Buradan Köylü'ye ben 6.30'a giderim. Ben köprü yaptım. Ne yaptın köprüyü? Hep bizden çıkarırsınız.
Sen şey değilsin. Tayyip Erdoğan olmasaydı biz ne yapacaktık?
He?
Tayyip Erdoğan gibi asla dünyaya çıkmaz. Bunu sakın aklından çıkarmayın.
Çıkmaz değil mi?
Tayyip çıksın da göreceğiz babası. Türkiye'nin ne oluyor? Tayyip baba çıksın da gör.
Nasıl?
Eskiden sen özüne çıkabilir miydin? Tayyip Erdoğan. Yeşil kartı var mıydı? Turgut Özal ben yeşil kartlıyım diye dışarı attırdı. Sen ne yaptın abi? Ne yaşaysın?
Peki. Bir dakika sana bir şey söyleyeceğim.
Benim okumam hiç yok. Şu an sıfır okum. Bir kör cahilim. Tayyip Erdoğan gibi başka başımıza gelmez. Fakirin başı ya.
Zaten bulamazsın adamı ki.
Bulamayız.
Ya bulamazsın.
Rabbim Allah başımızdan eksik etmesin.
Ben sana o kadar söyleyeyim, bulamazsın.
Bulamayız. Ha?
Adam Türkiye'ye elektriği getirir.
Ya elektrik getirdi ama şimdi başkası çalıyorlar.
Senin haberin yok.
Sonra Tayyip'e her şeyi yüklüyorlar. Tayyip bir şey yapmıyor ki. Tayyip'in suçu yok zamlardan.
Git adliyeye bakalım kaç tane aile boşanıyor.
Boşansın, huzursuzluktan boşanıyor.
Nasıl? Bir peçete kaç para?
Ha? Ya eski zamanlara girdin mi? Gaz kuyruğuna kaç kişi girdi? O günlere ermedim.
Hangi?
Eskiden kuyruklara girdin ya. Ben şu an kredi karttan ev aldım. O zaman ben nerede ev alacaktım? Kimin sayesinde ev aldık?
Kredi kartını alacak.
Tayyip Erdoğan'dan aldım. Tayyip Erdoğan'a Allah saçımız kadar uzun ömür versin. Tayyip'ten başkası yalan. Suriye görüyor musun? Bom bom savaş oluyor.
Abla ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen diyorsun ya ben 4 kat ev almışım değil mi?
Söyle abi. Ha. Evet.
Senin hiç çalışan olmadın mı?
İki kişi çalışıyor.
Ha demek Tayyip Baba sana her ay her ay 100 lira para veriyordu değil mi?
Ben vermedi, yardım etmedi ama
Ha, tebrik ederim seni.
100 lira mı veriyordu?
o zaman devlet verseydi o zaman kredi çıkarsaydı. Eskiden kredi vardı.
Niye ben bu Türkiye Cumhuriyet vatandaşı değil miyim?
Kredi var mıydı o zaman? Ha?
Niye bana vermiyor?
Kredi var mıydı o zaman?
Niye vermiyor bana?
Var mıydı? Ben yeşil kartlı zamana geldim. Çocuğumu doktora çıkardım.
O zaman da abla. O zaman niye oturuyor?
Yeşil kartı fırt aldı.
O zaman koltukta oturmasın. Onu da yapmıyorsan orada oturmasın o zaman. Halka bakmıyorsan o koltuğa oturmasın.
Şu an bir şey olsa eş ufacık bir şeyde Tayyip Erdoğan suçlu gözüküyor. Çünkü halkımız da yaramaz.
Ben Tayyip tek demiyorum. Bak Tayyip tek demiyorum. Tamam mı?
Bak ben
Tayyip her tarafa yardım ediyor. Savaşlara giriyor, her yere giriyor.
sen diyorsun ben bana 4 kat ev almışsın bana.
Tayyip Erdoğan ben aldı, Tayyip Erdoğan almadı.
Kardeşim yarın belediye gidin, burada belediye var.
Ben çalışıp da aldım ama. Şş, bak bir dakika dinler misin abi?
Gidin müracaat edin, Tayyip bize 4 kat ev alsın.
Benim okumam yok. Ben cahil kardeşim. Biraz dinler misin?
Cahil değilsin.
Ben okumam sıfır yok.
Cahil değilsin.
Bak ben hiç okul okumuyorum.
Burada kimse demesin ben cahilim.
Ben okumam yok. Türkçem de bilirim.
Bizim cahilimiz nedir biliyor musun? Biz kendimizi bu seviyeye getirdik.
Android kullanıyorsun ya, gözünü seveyim.
Kullansam tabii. Bunu yapayım okumam da okumam yok.
Nasıl okuman yazman yok?
Ama Tayyip soruyor telefon kaç para yazıyor. Telefon kaç paralık diyor.
5 milyar değil.
He?
Desin 5 milyar.
Kaç paralık senin telefon? He?
5 milyar.
Benim kaç paralık?
Bana ne? Çalış al abi.
Nasıl çalışalım?
Çalış al.
He?
Çalış al.
Benim arkamda AK Parti yok.
Ben şu an nerede çalışıyorum? Geri dönüşümde çöpte çalışıyorum.
Bak benim arkamda parti yok.
Şu an çöpte yok. Ben parti ben parti
Benim arkamda parti yok.
Ablam,
martı anlamam abi.
Al benim
bir dakika.
Ama
telefonum bu.
Abla, tamam Tayyip Erdoğan sana para verirse sen niye çöpte çalışıyorsun ki?
Tayyip Erdoğan'a söz konuşmak istemiyorum. Bana para vermeyin be. Ne yapacak bana para?
E sen diyorsun 4 kat ev almışım, Tayyip bana para vermiş.
Çalışıp hayır. Hak tanıdı. Hak. Halka hak tanıdı. Nerede kuzusu var sen gene?
Ya abla bak
Ne kuru ki?
Bak AK Parti işte.
ben demiyorum, bak ben demiyorum.
Be?
Ben demiyorum. Bak ben şahsen eski asgari ücretten çok memnunum.
Ne kuru? Ne de?
Niye memnundum? Zam yoktu. Ya ona zam yoktu. Bak kardeşim bak bak.
O zaman bu kamera çıkarsa o zaman ben geleceğim.
Bak bak.
Tayyip Erdoğan çıktığında dünyayı göreceğim.
Benim faturam gelmiş. Bak benim faturam eskide 60 milyon geliyordu. 120 milyon para fatura gelmiş ya.
Geldi tamam. Geldi şimdi.
Ya 4 tane domates olmuş 34 milyon ya
Şimdi Tayyip'in suçu bu.
Şu an ev
4 tane.
Tayyip'in suçu mu?
alamıyorsun ya. Daha önce ev alıyordun, şimdi ev
Alıyor musun?
Tayyip'in suçu.
alamıyorsun ya.
Alıyor musun?
Alamıyorsun ya, el uzatamıyorsun faizlerden zaten.
Uzatamayız. Uzatırsa
Tabii her yere el
Ya abi
zaman da her şey.
koymuş ya. Her yere el koymuş.
sen ya bak bizim halkımız bunu yapıyor.
İstese bu şeyi düşürebilir ya.
Çok da bizim halkımız yapıyor.
Bizim halkımız şımartıyor bunları zaten ya.
Bu kadar insan durmuş ya. Diyor ki Tayyip böyle, Tayyip böyle. Ya ben Tayyip'i suçlamıyorum. Ben Tayyip'i suçlamıyorum. Ben halkı suçluyorum.
Türkiye'mizde ama halkımız biz ya, biz hırsızız. Türkiye hırsız. Tayyip Erdoğan hırsız değil, Türk halkı hırsız.
Olursa o da hırsız olur. Ne olacak?
Türkiye hırsız kardeşim, halk hırsız.
Ya abla o zaman Türkiye hırsız,
Ya bu sene
Bak siz bak ben de kardeşim.
o zaman sen de hırsızsın, ben de hırsızım o zaman.
Ben de hırsızım. Ben Türkiye'me kendim hırsızlık yaparsam. Şimdi bu Tayyip Erdoğan çıkardı 1 milyon.
dur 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 bir saniye, bu sene biraz değişiklik olsun ya, CHP'ye verelim.
Bak bir dakika. Bir dakika. Dur, ben bak. Bir okuma hırsızı ben. Bu telefon değil mi değilsin? Bu telefonun. Şimdi Tayyip mi değil bana 5 milyar yaptı. Tayyip mi dedi bunu 5 milyar yaptı? Yok.
Felaket siyaset ya arkadaş, böyle bir
Kim yapıyor? Halk yapıyor. Halk ne yapıyor? Domatesleri çöpe atıyor. Niye atıyor?
Ne yapsın gariban?
Niye çöpe atıyor?
Gariban ne yapsın?
Tayyip Erdoğan başı demek ki marketçiler alır şimdi yağları saklay.
Garibanı eziliyor. Beni eziliyor, seni eziliyor. Demek o zaman sen ezilmiyorsun.
vakti gelmişti.
Ya kardeşim ben aldım, ben 4 tane domates 34 milyon ya.
31, ben de bileyim 30 bin olduğunu.
Ya
Ama
altın gram da erzak bir gidiyor.
altını boş versin. Sen saatte altını al tak boş ver altını. Nereye bulacaksın altını bulamayız artık ya, altın yok.
Ablam. Tamam mı?
Bu sene değişiklik olsun, değişiklik CHP.
Oo, bu cephe ne olur ki?
He. He.
Altı parmak mı?
Olmasın mı?
Altı parmak mı?
He olsun.
Ama be kaç öte be ya.
Ne olsun?
Senin çoluk çocuğun var mı?
3 tane gelinim var.
Çoluk çocuğun var mı senin?
Benim de çıktı. Oruçluyum, beni bağırtma be abi. Var çocuklarım.
Ha, çocukların var.
Hepsi ayrı.
Okula gidiyor mu?
Sen gece
Okul yok param.
He?
kondudaydın, gece kondudaydın, gece.
Hangi servis götürüyor onları?
Sen şimdi apartmandasın ha.
Buraya bak, buraya, buraya.
Apartman, onun sayesinde apartmandayım.
Vallahi.
İşte bak görüyorsun, nanköre bak.
Tayyip Erdoğan'ın sayesinde. Allah razı olsun.
Görüyor musun ha?
Tayyip Erdoğan gibi başkan gelemez. Tayyip çıktığında o zaman görüşeceğiniz böyle bakın.
Bak neyi?
Bu duruma gelebileceğim. Turistler vuracaksınız. Rahat ol. Savaş ol bak. Savaşta nasıl? Şu an kırılıyor. Türkiye'de ne var?
Sen ne akıllısın?
Ha? Türkiye'de ne var? Türkiye'de yaşamak var. Türkiye özgürlüktür. Gitsene Suriye'ye.
Hani özgürlük hani?
Bum!
Ben Romanya'ya kaçıyorum, Romanya'ya.
Özgürlük.
Ben burada çalışmak iş yok.
Git Romanya'da git de gelirsin. Az gidersin az gelirsin.
Fransa'ya gidiyorum. Ne yapayım?
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Gideceğim.
Tayyip Erdoğan istediği zaman gel.
Adam beni şimdi kamerada
Pasaport
Bak bir dakika, bir dakika,
görürse, benim kocam görürse adam beni
burada hazır, gidiyorum
bir dakika,
boşayacak.
ben. Ha.
Ablam
bir dakika be, bir dakika.
Bana ne?
ben bir şey soracağım.
Bak bir dakika, bir
Yesinler
Bir dakika, bir dakika, bir
dakika.
birbirlerine etlerini yeni, bana ne ya?
dakika. Şimdi Tayyip Erdoğan, ben sana bir şey söyleyeyim. Süleyman Soylu işte onu emrinde çalışan çok kişiler. Adam aileni almış 100 milyar. Niye diyeyim ben bu garibanın maaşı yapayım 10 milyar. Ya onu yapayım 15 milyar.
Bakın onu Tayyip bunu yapamaz.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir kişi Tayyip bunu zama yapamaz.
Adam diyor nasılsa bana çalışıyor.
Yapamaz.
Hani bana geliyor. Ben ne zam getirsem bana gelecek yani. Benim cebimdedir diyor. Bak benim cebimdedir diyor. Benim cebimde bir yere gitmez. Benim cebimde gitmez. Benim bir gariban, bak benim bir gariban burada çok insanlar var.
Tayyip gitsin o zaman görürsün. Ben de gariban. Ben çöpte çalışayım karım. Geri dönüşümde çalışayım şu an. Çöpte çalışayım.
Çalışma.
Ne çalışmıyorum? Aç mı kalırım?
Erdoğan sana veriyor.
Gideyim caminin direneyim mi? Direnmeye kalksam hırsız diyeceğim bana.
Çöpte bak,
Git ya git dilekçe ver
Hırsız diyecek.
bak,
Erdoğan sana. Hakkını savun.
Hırsız diyeceğim o zaman.
çöpte çalışanın
Ya
Ben hakkını savunayım
telefonuna bak.
biz ne kadar sussak, biz ne kadar sussak o kadar eziliriz.
kardeş.
Eziliriz.
Yaşa Tayyip Erdoğan beni görürsen.
Bak hadi hala eziliyoruz, hala ezileceğiz yani.
Tayyip Erdoğan'ın sağ ol.
Buradan bir selam söyle abi.
Allah razı olsun gibi başkan bulmaz. İnşallah çıktığında bu kameracı sağ olursa gelirse bu konu için ben görecek.
Ha işte siz böyle olacaksınız. Bu kadar ezileceksiniz. Ezileceksiniz.
Ya ben bir Tayyipçiyim.
Her zaman ezileceksiniz.
Hiç ezilmeyiz kardeşim.
Vallahi ezileceksiniz.
Kandırıyorlar, bir daireyle kandırıyorlar.
Ben paralanmıyorum. Ben para ne yapacağım da ben çalışayım, ben çöpte çalışayım ben.
Aç kalırsın. Aç kalırsın, iş bulamazsın.
Siktir ben yalan atma. Yürü ben çalışayım ben hırsızlık mı yapıyorsun bu?
Hepsini işte kovarlar vallahi billahi.
Kim koyacak beni?
CHP'liyiz biz.
Bana kim koyacak beni işte ben çöpte çalışayım. Çöpte geri dönüşümde kardeşim. Neyi beni atacak? Ben çalışayım. Anlatırım param da.
Ben de inşaatta çalışıyorum. Ne yapacağım?
O zaman ne bir cep atacak dışarı atacakmış ben.
Bir dakika. Senin okuma yazman var mı?
Yok ana yok. Sıfır yok.
Benim bak, benim de yok. Bak bir dakika, bir dakika. Dur be, karıştırma sen.
Benim okuma var ne var? Gel konuşsana bana o zaman. Gel okuma konuş. Gel konuşsana bak konuşma. Gel okuma yok.
Bir dakika.
Konuş hadi. Senin de hakkın var konuş.
Bir dakika.
Konuş o kadar. Konuş hadi. Bir şey demiyorum sana.
Abla cebimde 5 kuruş para yok. Otobüse binecek param yok. Kapakla yürüyerek gidiyorum ben.
Şimdi Tayyip'in suçu mu bu?
Evet suçu. Her şey pahalı abla. Karnım aç. Döner yemiyorum ben burada.
Adam bahçede mi? O zamları durdurma uğraşıyor ama saklarla kasalara atlarla koylar. Kapakla gitmiyor. O herkese gel otur.
Bak kapakta yer gidiyor Ersin.
Ha.
Al.
Kime vereyim?
Ne vereceğim ben Tayyip Erdoğan?
Kesin Suriyelisindir de sana kaynak sağlıyorlardır burada. Kesin Suriyelisindir sen de sana kaynak sağlıyorlardır.
Ben Suriye'dim bana yüzü köprülüyüm Trakyalı. Çingeneyim ben Roman. Ha? Ne var?
Şimdi onlar oynamaya başlayacak.
Ha? Romanım ne var? Ben neyim ki ben Suriye değilim.
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim benim bacım. Sen özel okulda okuyabilir misin?
Ben televizyon okuyacağım mı?
Yok abi o kadar.
Gücün var mı senin?
Yok abi o kadar.
Ama onun mesela çocuğu olsa ya da yani herhangi bir yandaşı olsa okuyabilir değil mi?
Okur abi.
Kafede oturabilir misin?
Ya abi o kafede oturacak param yok ya.
Oturdum 100 milyon para veriyorsun. 100 milyon para veriyorsun, kalkıyorsun çünkü.
Her şey yapıyor. Okuyacak kişiye Tayyip Erdoğan oku diye ben okutacağım seni diye.
Abla diyor ki Erdoğan bana 4 kat bina vermiş, ben geçimini yapıyorum.
Benim kız okumuyor şimdi.
Allah onu başımda eksik etmesin diyor.
Ne yapayım onu? Senin yaşında kız var. Şimdi Tayyip'in suçu mu?
Bak Allah onu başımda eksik etmesin diyor.
Ne Tayyip'in suçu? Okumayın kızım. Ama koca dedim ister.
Niye bağıra bağıra diyor okuyun diyor.
Okumayın ne yapayım be? Zorla mı okutturayım bunu?
Cahil mi olsun?
Okumayın okumayın.